Merhaba arkadaşlar, bildiğiniz üzere emeklilerin düşük maaşlarla yaşamaya çalışması bildiğimiz bir gerçek. Uzun yıllar çalışmak, prim günü sayısının fazlalığı emeklilikte yüksek maaş almak için yeterli değil maalesef. Emeklilikte yüksek maaş almanın yollarını sizlere sıralamak istiyoruz. Öncelikle emeklilik için 3 koşulun yerine getirilmesi gerekiyor bildiğiniz üzere. Belirli süre çalışmış olması, bu süre içinde prim ödenmiş olması ve gerekli yaşın doldurulması gerekiyor. Bunlardan biri bile eksik olsa emekli olunamıyor. Örnek için EYT mağdurlarını gösterebiliriz. Emekli maaşı bağlanamıyor. Emekli maaşı ise çalışanların ortalama aylık kazancı ile aylık bağlama oranlarının çarpımı sonucunda bulunan tutar maaş olarak bağlanıyor arkadaşlar. Yine bildiğiniz üzere emekli maaşı bağlama oranları yıllar içinde bir hayli düşmüştü. Bunun için de emekli olmak isteyenler bazı çalışmalara girmiş, bazı talepleri dile getirmişlerdi. Emeklilerin aylık kazancında Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirilen prime esas kazanç önemli rol oynuyor arkadaşlar. Emekli maaşında enflasyon oranı ve büyüme oranı gibi etkenlerde rol oynuyor. Aylık bağlama oranı ise sigortalının malüllük, yaşlılık ve ölüm sigortalarından toplam prim ödeme gün sayısının her 360 gün için %2 olarak uygulanıyor. Tabi bir diğer taraftan emekli maaşı bağlanırken kişinin işçi mi, bağkurlu mu, memur mu, hangi statüde çalıştığına da bakılıyor arkadaşlar. Burada kişinin son 7 yılda hangi statüde çalıştığı önemli. Son 7 yılda yani 2520 gün kişi hangi statüde çalışmışsa emekliliği de o statüye göre oluyor. Emekli aylığı da buna göre belirleniyor. 7 yılla kasıt son prim ödeme tarihinden önceki fiili hizmet yılı olarak gösteriliyor. Örneğin son 7 yılda Bağkurlu çalışmışsa bu statüden emekli olabiliyor arkadaşlar. Yine bir diğer taraftan emeklilik şartları yerine getirilse bile çalışmaya devam ettikçe emekli maaşı artar mı, yükselir mi sorunun cevabına bir kere Sosyal Güvenlik Kurumu'na ne kadar yüksek ücret bildirip ne kadar yüksek prim ödenirse emekli aylığı da o oranda yüksek oluyor arkadaşlar. Bugün asgari ücret ve asgari ücretin biraz üzerinde maaşla çalışanlar emekli olmayıp yüksek maaş alabilmek için daha fazla çalıştıklarında maalesef emekli maaşları düşüyor arkadaşlar. Ne kadar düşer derseniz her ay için 1 ila 3 lira arasında maaşlar azalıyor.
Yani Sosyal Güvenlik Kurumu'na prime esas kazancın yüksek bildirilmesi gerekiyor. Bu oranın da yükseltilmesi için prim, ikramiye gibi ek ödemelerin prime esas kazanca eklenip gösterilmesi şart arkadaşlar. Emeklilik öncesi son 3,5 yıl önemli demiştik. Farklı sosyal güvenlik statülerinde çalışsanız da son 3,5 yılda tavandan kazanç bildirip SSK'dan emekli olursanız maaşınız artacaktır. Yine bir diğer taraftan kadınlar için doğum, erkekler için askerlik ve yurt dışı borçlanması sosyal güvenlik tavanı üzerinden yapılırsa emeklilik maaşına olumlu etki edecektir ve maaşlarınız yükselecektir. Biz yeni emekli haberlerini takip etmeye devam edeceğiz. Aşağıdaki yorum bölümünden düşüncelerinizi paylaşmanızı bekliyoruz.